Bu karanlık şaka mı? Ben erken kalktım. <laughs> Saat 6:25. 6'da kalktım da 25 dakika yatakta oyalandım arkadaşlar. Günaydın. Selam. Saat 6:30. Yoga yapıp derse geçeceğim. Böyle planlı bir şekilde etüt saatleri belirledim ve buna uyuyacağım abi. Buna uyuyacağım. Akşam 6'dan sonra rahat edeceğim, tamam mı?
Ol ve kollarını başın üzerine.
Şimdi derse geçeceğim. Birinci etütte Türkçe denemesi çözüp birazcık da geometriden soru çözmeyi planlıyorum. Arkadaşlar Türkçe denemesini çözdüm. Analizini yaptım, kontrol ettim. Saat şu an 8:05. Şimdi kahvaltı yapacağım çünkü acıktım. Ondan sonra devam. Yani tam 1,5 saatlik bir oturum yapmadım. Karnım aç çünkü. Gidip yemek yiyeceğim.
Sanayisizleşmeye yönelik fabrikaları yapmaya kalksam zaten Alanya buna karşılık veya Fransa'da, Almanya'da ve piyasasında rekabet gücü var. Gelin Avrupa'nın sosyal işte Avrupalılar çocuk.
Saat şimdi 8:55. Tekrardan derse oturuyorum. 1,5 saat boyunca çalışacağım. Şey yapmayı düşünüyorum. Geometri çözümünü bitirmeyi hedefliyorum. O şekilde. Arkadaşlar geometriyi de çözdüm, bitirdim. Bir tek ne kaldı biliyor musunuz geometride? Yapamadığım sorular var. Onlara dönüp bakacağım. Akşam her şey bittikten sonra genel bir bakış atacağım derslere. O zaman yanlışlarıma ve yapamadıklarıma bakacağım geometride. Şimdi geometriyi de bitirdim. Ay çok tipsizim ya. Şimdi ise birazcık mola verip AYT matematik çalışmaya geçeceğim. Arkadaşlar beynim akıyor hani. Beynim çok kötü şu an. Bunların videosunu izledim. Hedefim işte 3 video falan izlemek. Abi beynim var ya. Beynimi hissetmiyorum hani.
Ya düşünüyorum acaba hani yapamamam şu an böyle biraz bu sorularda zorlanmam normal değil mi? Çünkü sonuçta hani pratik yapmam gerek benim. Yine bol bol sorular çözmem gerek. Bunları tekrar tekrar ettikçe bu soruları da gayet iyi anlayacağımı düşünüyorum. Gayet anladım ama ben bu yorumları tek başıma şu anlık en azından yapamam yani. Biraz mola vereceğim. 4 saat çalıştım. Saat de 12:25 şu an. Ve beynim yani gitti. Birazcık mola vereceğim. Biraz bir şeyler yiyeceğim. Ondan sonra çalışmaya devam edeceğim. Bu arada şu an saat böyle 12 ve ben 4 saat çalıştım bile. Bu beni o kadar mutlu ediyor ki bu arada arkadaşlar, anlatamam size. Çünkü normalde mesela işte uyanıyorum saat 10'da işte anca derse oturuyorum. Ondan sonra 2'ye 3'e kadar anca 4 saat çalışmış oluyorum. Ve benim daha böyle 2-3 saat daha çalışmak istiyorum. Hatta 4 saat çalışmak istiyorum ama artık akşam olduğu için, hava karardığı için çalışasım gelmiyor. Kendimi zorluyorum, yapamıyorum. Ama şu an ben öğlen 12'ye kadar 4 saat çalıştım. Ve günün yarısı şu an, hani anladın mı? Günün yarısındayım ve kalan yarısında da 4 saat, 4,5 saat çalışabilirim. Bu beni o kadar mutlu ediyor ki şu an size anlatamam yani. Erken kalktım ilk defa. Ya ilk defa erken kalkmadım tabii ki de. Ama yani böyle bu kadar kendimi zinde, iyi hissediyorum. Uzun zamandır böyle hissetmemiştim. Gerçekten mutlu hissettirdi beni. O şekilde. Şimdi biraz mola, ondan sonra çalışmaya yine devam. Enerji topladım. Şimdi çalışmaya devam edeceğim arkadaşlar. Sonunda AYT Matematik'te izleyeceğim videoları bitirdim. Arkadaşlar başım ağrıdı hani. Bu parabol var ya, 3D'den ilerliyorsanız şey var ya, beceri temelli sorular bak. Polinomlarda neyse, ikinci dereceden denklemlerde neyse. Ama parabolde hani beynimi bıraktım. Artık izliyorum. Ama sadece izliyorum. Ben yapayım diye uğraşmıyorum çünkü beynim yetmiyor. Beynim error veriyor böyle. Onu bitirdim sonunda. Şimdi size programda neleri bitirdiğimi göstereyim. Şu an saat 14.10 ve 4 saat 53 dakika çalıştım. Size de bir güncelleme yapayım diye telefonu elime aldım. Ama oynamayacağım, merak etmeyin. Yok yok, oynamayacağım. Şimdi birazcık edebiyat çalışacağım. Belki edebiyat çalışmayı bitiririm. Ondan sonra geriye kalan matematiği hallederim. Bir kez edebiyata başlayınca bırakamıyorum edebiyatı. Ama başlamak önemli olan. Edebiyatı şimdi çalışacağım. Umarım saat 6'ya kadar biter. Aslında bir şey söyleyeyim mi?
Yani öyle bir program yapmışım ki hani bak 1,5 saat edebiyat çalışsam, 1,5 saat oran orantı çalışsam, artı sorusunu çözsem, AYT'de de çözecek sorularım var, onları çözsem. 4 saatlik çalışma var. Program bugün bitiyor. 9 saatlik program yapmış olsam da bu program bitecek bugün. Yeter. Yeter. Bak 5 ay kaldı ve adam akıllı çalışmam gerek. Tamam mı? Şu ana kadar yattın. Artık yatmamalısın. Tamam, hakkımı yemeyeyim. Yatmadım. Çalıştım yine. Hadi. Bye. Edebiyattan notlar çıkardım. Geriye yapılacak şey olarak AYT matematik soru çözümü, oran orantı video izleme ve oran orantıdan soru kaldı. Artık bilmiyorum beynim alır mı TYT matematiği. Şimdi birazcık mola vereceğim açıkçası. Ben aynı anda şey yapıyorum da şunu düzenliyorum da arkadaşlar. Bir an sizle konuştuğumu unuttum. Arkadaşlar yok, daha fazla yapamıyorum. Ya çalışacağım şeyler sadece hani matematik, geometri, edebiyat, tarih falan olduğu için ve günümün tamamı sadece matematiğe gittiği için beynim daha fazla almıyor. Normalde TYT matematik çalışacaktım ama abi yok, hani beynim eridi. Bugünlük bu kadar. Ama yine kendimi tebrik ediyorum çünkü çalışmamı arkadaşlar şu an 17.40'da bitirmiş oluyorum. Kendimi tebrik ediyorum. İlk defa erken bir şekilde, erken bir vakitte bu çalışmayı bitirdim. Karar aldım. Ders çalışmayı bitirdikten sonra bir daha derse dönmemek adına şimdi hemen yarının planını yapacağım. Gördüğünüz gibi böyle burada ne kadar süre çalıştığımı, hangi derse ne kadar vakit ayırdığımı gösterecek şekilde notlar alıyorum. Bunu dolduracağım. Bakın.
Az mı koysam? Ama tarçınsız
Beraber yemek yapıyoruz. Arkadaşlar saat 9 ve ben daha yeni yemek yiyeceğim. Neyse, bugünlük çalışmam bu kadardı arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi unutmayın ve abone de olun hadi. Utandım. Görüşürüz.